Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Öncelikle hemen videomuza geçmeden şunu ileteyim. Ocak ayında aile destek yatmayacak diye yorum yapıyorsunuz. Arkadaşlar onu bir netleştirelim. Daha öncesinde bakan açıklama yapmıştı. on Aralık'ta şöyle ekran açısını gösterelim. Şurada bakan zaten söylemişti. Biz de her zaman iletiyorduk. Hatta bir ay geriden geliyor. Onu ben sürekli söylemiyordum. Bazıları yorum yapıyordu. Bu işte Haziran ödemesi değil, sen Haziran diyorsun gibi yorumlarda alıyorduk. Şöyle bakın, şurada bakan da iletti. Ocak ayında yapılacak ödemelerle aile destek son bulacak diye. Biz Ocak'ta ödeme alacağız. Öncelikle bunu açıklayalım. Bu net bir e, bilgidir. Bakan kendi de duyurdu. Şimdi arkadaşlar bu arada ben e, aile destek bitiyor. Herkes yorumlara bekliyoruz aile destek uzatılsın ve zamlansın diye. Hafta sonu WhatsApp ve Instagram hesabımıza çok harika bir kurumdan aile desteğe benzer bir yardım e, başvuruları var. Belediyelerin özellikle. Çünkü belediyeler bu dönemde sosyal yardım vermeye başladı. Bunu sadece WhatsApp ve Instagram kanalımda paylaşacağım. Videonun açıklama kısmında var. E, linkleri ücretsiz bir şekilde oradan abone olabilirsiniz. Hafta sonu belediyelerden harika yardımlar var. Onları e, paylaşacağım Instagram ve WhatsApp'a. Arkadaşlar biliyorsunuz Derya Yanık vardı bakan. Daha öncesinde aile destek yılbaşı öncesi yatmıştı. Hatırlayanlar bilir. Bu yardımı bizle beraber alan herkes bunu hatırlar. Bakan canlı yayına katılmıştı. Biz orada işte e, soru, soru soruyorlardı. Aile destek yılbaşı öncesi yatsın diye. Bakan da herkese yılbaşı hediyesi olsun, aile destek yılbaşı öncesi yatıracağız diye duyurmuştu. Şu an e, böyle bir içerik yok. Çok fazla yorum alıyorum çünkü yüz binlerce abonemiz var. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Yorumlarda yazıyorsunuz bu senede yılbaşında alacağız mı diye. Hayır arkadaşlar, Ocak'ta yine resmi e, verilen tarihte ödemeler yapılacak. Umarım faydalı içerik olmuştur. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Birlik olma vakti, lütfen videomuzu herkese paylaşın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.